Evet, merhabalar 8. sınıflar. Cebirsel ifadeler konulu matematik dersine hoş geldiniz. Hemen başlayalım soru çözmeye. Sadık ve Emre'nin yaptığı özdeş dikdörtgenlerle yaptığı kuleler gözüküyor. Emre'nin kulesini Sadık'ın kulesinin çevresinin uzunluğu arasındaki farkı sormuş. Sadık'ınkine bakalım. Hemen şurası y ise burası da y. Tamamı x. Y'lik kısmını bu kapatıyor. O zaman şu iki yere ne kalır? X eksi y kalır. Ardından buralar x, x, x. Buradan kaç x? 6 tane x gelecek. Bir de şurası y. Etrafı taradığınız zaman bakın burası var. Şöyle bir T harfi oluşuyor gördüğünüz üzere. Şöyle. Buradan önce bir x'leri bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de şurada var 7x. Bir de şu ikisinin toplamını da hemen yazmış olalım. X eksi y havada kalmasın. Ardından y'leri sayalım. 1, 2, bir de şurada var 3. 7x artı 1x, 8x, eksi 1 artı 3 artı 2y. Hemen aynı şekilde Emre'nin kulesinin çevresini de hesaplayalım. Y. Burası kaç tane y var? Bakalım hemen. 3, 6, 7. Hepsi y olacağı için burada 7 tane y var. O zaman burası da 7y. Şurası ne? X. Şuralar ne? Y. Gene y'lik kısmı kim kapatıyor? Y'lik kısmı kapatıyor bizim kısa kenarını oraya yapıştırdığı için. X kalan kısmı yani x eksi y'si şu işaretlediğim çentik koyduğum yere kalıyor. X eksi y. Şurası da x'te. Önce bir x'leri hesaplayalım. 1, 2, 3 tane x burada var. Bir de şu çentikli yerinde de x olduğu için onu da yazalım. X eksi y. Hadi y'lere bakalım. 1 burada var. 7 burada var. 8, 7 burada var. 15. 3x, 1x daha 4x, eksi 1 artı 15, 14y. Kimin kimden farkını soruyor? Emre'nin, Emre bu, Sadık bu. O zaman Emre'den, yani Emre'ninkinden 4x artı 14y'den çıkartacağız kimi? 8x artı 2y'yi. Eksi 8x eksi 2. 4x'ten 8x çıkartırsanız eksi 4x kalır. 14'ten 2 çıkartırsanız 12 kalır. Doğru cevabımız Ceyhan'da bize bakıyormuş. 12'ye eksi 4x.
Evet, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır tarzındaki sorular şıklara deneyerek yapılır. Şıklara bakacağız demektir. Verilen dikdörtgenin kısa kenarı ve uzun kenarı verilmiş masanın üstü dikdörtgen belli. Bunun bütün kenarlarından 3 cm sarkan dikdörtgen şeklindeki bir örtü şöyledir. Buradan 3 santim daha, buradan da 3 santim daha. 3 artı 3 6 santim fazladır o zaman. X eksi 3'e 6 eklerseniz x artı 3 olur. O zaman bizim masa örtümüzün kısa kenarı x artı 3 olacaktır. Aynı şekilde buradan da 3 santim sarkıyor. Buradan da 3 santim sarkıyormuş. 3 artı 3 6 santim de uzun kenarı bundan uzundur. 1'e 6 eklerseniz 2x artı 7 olacaktır bizim masa örtümüzün uzun kenarı. Bu bizim masa örtümüz. Masa örtüsünün alanı dikdörtgen olduğuna göre uzun kenar çarpı kısa kenardan bulunacaktır. Hadi çarpalım, dağıt. 2x çarpı x 2x kare, 2x çarpı 3 6x, 7 çarpı x 7x, 7 kere 3 21. 2x kare 6 artı 7 13x artı 21. Biliyorsunuz x kareli terim x kareli terimle, x'li terimle x'li terimle toplanabiliyordu. En sade hali bu. Bakalım katsayılar toplamı 36'dır. Bir cebirsel ifadenin katsayılar toplamını bulmak istiyorsanız değişken yerine, yani x'li terimin olduğu yere 1 koyabilirsiniz. 1 koyuyorum. 2 kere 1 2, 13 çarpı 1 artı 21. 2, 13 kere 1 13. 2 artı 13 20, 15 pardon. 15 artı 21 36. Evet, katsayılar toplamı 36'dır. D'ye bakalım. X'li terimin katsayısı, yani ben şöyle yaparım. Bir A'ya, bir D'ye, bir B'ye, bir C'ye şeklinde yaparım. X'li terimin katsayısı 11'dir. Siz zaten hani dikkatimi de çekmişti. Biz ne bulduk en sade halini? 13 bulduk. X'li terimin katsayısı 13x. Dolayısıyla 11 değildir. Yani yanlış bulduğunuz zaman diğer şıklara bakmanıza da gerek yoktur gençler. Yanlış cevap, yani bizim işaretleyeceğimiz cevap Denizli. Ali çok beğendiği çantayı alabilmek için hesap yapmış ve satıcıya 4x artı 17 lira indirim yaparsanız ben size çantanın ücretini ayda x artı 4 lira taksitle x artı 2 ayda öderim demiştir. Çantanın indirimsiz hali nedir diyor. Yani 4x artı 17 çıkarttığında şu fiyat olacak diyor. Peki bu fiyat ne? Taksit biliyorsunuz bakkal hesabı gibi bir şeydir. Bir ayda x artı 4 lira para verirsem x artı 2 ayda ikisinin çarpımı kadar para ödersin. Bu indirimli hali olmuş olacak. Hadi bir indirimli halini bulalım. Dağıt. X çarpı x, x kare. X çarpı 2, 2x. Sayı hemen harfin soluna gelecek. 4 çarpı x, 4x, 4 kere 2, 8. Toparla. X kareli terim başka yok. 2x, 4x daha 6x artı 8. Bu indirimli hali. Ne kadar indirmiş? 4x artı 17. Biz bu indirimi üzerine eklersek bindirimli halini bulmuş oluruz. Yani indirimsiz hali.
X kare terimi başka yok. Yazdık. 6x artı 4x, x'li terimleri topladık. 10x sabit terime de sabit terimi topluyoruz. 8 artı 17 25. Tabii ki bunu çarpanlarına ayrılmış bir şekilde vermiş. Bu bir tam kare ifade. Nasıl anladık? Süper üçlü. 3 kişiler. Birinci ve üçüncü tam kare sayılar. X kare x'in karesi 25 kimden gelir? 5'ten. Ortası artı olduğu için artı 5 artı 5. Yani bu bizim kimimizin karesi? X artı 5 çarpı x artı 5. Yani x artı 5'in karesidir diyebiliriz. Doğru cevap Adana. Özdeşliklerden bahsetmiş. Hilal'in nasıl çarpanlara ayrıldığını bilmediği x kare 6 x artı 8'i tam kare ifade yapmaya çalışmış. 8'e zaten tam kare yapan ifade kim? 9 olursa tam kare olur. Bunu da şuna bakarak yapmış gençler. 6x ya 6'yı 2'ye bölün 3 3 olması lazım. Yani 3 kere 3 şunun 9 olması lazım. O yüzden 1 eklemiş. Sonra 1 çıkartmış. 2 kare farkına benzetmiş. Buna göre de bunu yapın diyor. Bakın x kare artı 2x eksi 3 yapacağım. Şimdi ortadaki ifade ne? 2. 2'yi 2'ye bölerseniz yani 1. Şuraya yazacağımız kişinin 1 kere 1, 1 artı 1 artı 1 olduğu için artı 1 olması lazım. Dolayısıyla bizim buraya kimi eklememiz lazım? Eksi 3'e kimi eklerseniz artı 1 olur. 4 eklerseniz. X kare artı 2x artı 1. 4 eklediğimizde. Bu kimin karesi gençler? X artı 1. Bakın tam kare bir ifade geldi. X artı 1'in karesi. Biz şimdi ne ekledik? 4 ekledik. Daha sonra eşitliğin her tarafından yaptığımızın tam tersini yapacağız. O 1 çıkartmıştı çünkü 1 eklemişti. Biz de 4 çıkartacağız. Yani zaten x kare artı 2x artı 1 şuradan 4 çıkartırsanız başlangıçtaki adamı bulursunuz. Ama bu taraftan da çıkartacağız. 4 şu şekilde. X kare artı 2x eksi 3. Bakın bu çıktı. Bunu da bakın iki kare farkı. 4 kimin karesi? 2'nin karesi. Bir topla artı 2. Bir çıkart. Çarp. Böyle yapmamızı istemiş. Değişik bir soru. X 1 artı 2 3. X artı 3. X 1 eksi 2. X eksi 1. Gördüğünüz üzere. Bunu veren şık hangisi gençler? Denizli. Evet, yarıçapı R olan dairenin çevre uzunluğu 2 pi r, alanı pi r kare biliyoruz. Alanı 3x kare eksi 12x artı 12 olan dairenin çevresini ölçebilmemiz için yarıçapını bulmamız lazım. Çapını bulmamız lazım. Alan pi r kare.
Yani biz pi ile yarıçapın karesini çarptığımız zaman ne oluyormuş gençler? 3x kare eksi 12x artı 12 oluyormuş. 3'e bölerseniz 3 ile kimi çarparsam bu olur. 3'e bölersem görürüm o zaman. 3'ü 3'e böl 1, 12'yi 3'e böl 4, 12'yi 3'e böl 4. Karesi verilen cebirsel ifade bu. Bu süper üçlü. 3 kişi olduğumuz süper üçlü olur. Birinci ve üçüncü tam kare sayılar. X kare kimin karesi x'in, 4 kimin 2'nin. Ortada eksi yazdığı için eksi 2 eksi 2 diyeceğiz. X eksi 2 çarpı x eksi 2 yani x eksi 2'nin karesi. Karesi yani demek ki R 2'ymiş gençler. X eksi 2'ymiş. Hadi biz bu çemberin çevresini bulalım. Çemberin çevre formülü 2 pi r demiş. Yerine yaz. 2 pi 3 yarıçap x eksi 2. Yani çap çarpı pi sayısı da diyebiliriz. 2 kere 3 6. 6 çarpı x eksi 2. Yani çevre bu olacak. Dağıtırsanız 6x eksi 12. Bu dairenin çevresini iple ölçtük mü bu çıkması lazım. 6x eksi 12 santim. Aynı ipin tamamını kullanarak hangi şekil elde edilemez? Hemen bakalım, A'dan başlayalım. Madem eşkenar üçgen, bütün kenarları birbirine eşittir. Çevre bunların hepsinin toplamıdır. 2, 4, 6, 6x. Eksi 4, eksi 8, eksi 12 tuttu. D'ye bakalım. Ben genelde öyle yaparım. Bir A, bir D, sonra B, C şeklinde. Bu hepsini vermiş üçgende. İkizkenar üçgen bu. Bakın iki kenarı eşit. 3x, 3x, 6x. Eksi 4, eksi 4, eksi 8, artı 4 eklerseniz eksi 8'e, eksi 8 artı 4. 8 verdim, 4 aldım hesabı. 6x eksi 4, 8 lira borcumun 4'ünü ödemişim. Hala borçluyum. Ben 6x eksi 12 arıyordum. Denizde 6x eksi 4 çıktı. Denizde bulduğuma göre diğerlerine bakma gerek yok. İşaretleyeceğimiz şık Denizli. Evet, yine özdeşliklerden bahsetmiş gençler. Demek ki kullanacağız bunları. Bir kenarı x artı 2 metre olan kare şeklinde bir arsanın köşesine tabanının bir kenarı x eksi 1. O zaman her yer x eksi 1'dir gençler. X eksi 1'e kaç eklerseniz x artı 2 olur. X'ler aynı. Evet. Eksi 1'e kaç eklerseniz 2 olur. 3. O zaman demek ki burası 3'müş. Bu da kenarda dursun. Geri kalan alan bahçe olarak kullanılacağına göre bahçenin alanını veren cebirsel ifade. Yani bütün alandan bunun alanı çıkartırsanız bulursunuz. X artı 2, bir kenarı x artı 2 olan karenin alanı bunun karesiyle bulunur. Birincinin karesi, ikincinin karesi, ikisinin çarpımının 2x'in 2 misli x kare artı 4x artı 4 düzenlersek tüm alan. Çıkartacağımız adamın alanını bulalım. Birincinin karesi, ikincinin karesi, ikisinin çarpımı eksi 1x 2 misli. Düzeltirsek x kare eksi 2x artı 1. X kare artı 4x artı 4'lük alandan çıkart. X kare eksi 2x artı 1'lik karenin alanına çıkartacağınız cebirsel ifadeyi paranteze almakta fayda vardır her zaman.
Çıkartıyorum. Eksi x kare eksi çarpı eksi artı 2x eksi çarpı artı eksi 1. X kare eksi x kare 0. 4x 2x x'li terim topla 6x 4 eksi 1 artı 3. Şimdi bunu ışıklarda veren gördüğünüz üzere Denizli. Çünkü 3 kere 2 6x, 3 kere 1 3. Denizli. Yanda verilen üçgen 4 eş parçaya bölünmüştür. Her bir üçgenin alanı santimetre kare cinsinden içinde yazan cebirsel ifade eşit olduğuna göre üçgenin toplam alanını veren cebirsel ifade ile ilgili hangileri yanlıştır veya hangisi yanlıştır pardon. Toplayalım bakalım. 2x kare eksi 2 artı 16 artı 3x artı 7 artı 22 eksi 2x. 2x kareyi toplayacağım. X kareyle başka terim yok. Yazdım. X'li terim var mı? Var. 3x eksi 2x. X. Sayılara bakıyoruz. 16 artı 7 23. 23 artı 22 45. 45 eksi 2 43. 2x kare artı x artı 43. Bu. Bakalım. Katsayılar toplamı 46'dır. Katsayılar toplamını bulmak için değişkene yani x'e 1 verebilirsiniz. 1'in karesi 1'dir. 2 çarpı 1 artı 1 43. Yani katsayılar toplamında değişkene 1 verebilirsiniz. 2 kere 1 2, 2 artı 1 3, 3 artı 43 46'dır. Doğru söylüyorsun. Kendi taktiğimi uyguluyorum. D'ye bakıyorum. X kare terimin katsayısı 1'dir. Hayır, 2'dir. Zaten gözüme de çarpmıştı Denizli. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.